Güzeli kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalından hepinize merhaba. Bugün gene şey Dubai çikolatası yapıyoruz. Saçım bozulmuş bu arada.
Evet.
Ee, gene fıstık, toz fıstığımız. Çok az bir yağımız.
Sıvı yağ.
Ee, güllü kabımız. Sonra fırçamız.
Silikon kabımız. Dubai çikolatamız çok fazla izlenmiş. O yüzden yeniden çekiyoruz.
Fırçamız. Arkadaşlar yeniden istemiş.
Şöyle gül şeklinde kalıbımız var.
Biz de yeniden yapıyoruz. Ama bu seferki çikolatamız biraz daha farklı. Çünkü açayım hatta. Bakın şu şekil.
Evet.
Bunu bu arada biz kahvaltıda kullanıyorduk. Onun için birazcık yenilmiş. Daha bugün aldık. Bugün yedik yani.
Hadi bakalım hep birlikte başlıyoruz şimdi Dubai çikolatasına.
Evet. Şimdi ilk olarak anne. Aa şey nerede?
Ne?
Ka kıy ay şey doğrayacağız.
Kadayıf.
Evet, kadayıf.
Hemen ben kadayıf alıp geliyorum arkadaşlar.
Annem kadayıf almaya gitmişken ben de kabı yağlayayım. Yeter bu kadar.
Şimdi arkadaşlar
Bu sefer tepsisiz yapıyoruz.
hemen kadayıf aldım geldim ben.
Evet, kadayıfımız. Annem kadayıfı unutmuş. Ben de adını unuttum.
Şimdi silikon kalıbının içini yağlıyoruz ki ne olur ne olmaz e, yapışmasın diye.
Evet, bakın göstereyim.
Herhangi bir ihmal,
Yapışırsa yani donduğuna çıkmaz anne.
evet, çıksın diye.
Anne biz onu nasıl yapmıştık? Çikolata, sonra içeride, sonra gelen çikolata ama.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz
Ben yine üstüne, içine birazcık fıstık koyacağım.
evet.
Bir fıstık.
Şimdi biz e, kadayıfın bir kısmını çok fazla çıkarmayayım bence kadayıfı. Katı olmasın için.
Nokta, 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 nokta.
Böyle bir tutam kadayıfı küçük küçük doğruyorum. Küçük küçük doğradım.
Vay be, bütün hava yetti. Küçücük yer.
Küçük küçük doğradığım kadayıfı.
Evet. Devam ediyoruz. Bakın şöyle yağlıyorum.
Tamam.
Gözüküyor zaten.
Şimdi tavaya boşaltıyorum.
Evet arkadaşlar, yağlama işlem. Çok az mı? Niye bu kadar az?
Bu, bu kez az yapacağız kadayıfın kısmını.
Bence biraz daha kadayıf koy çünkü çıtır çıtır olsun.
Güzel mi oluyor öyle?
Evet, çatır çatır daha güzel oluyor.
Tamam, masal biraz daha istedi. O yüzden iç harcını biraz daha çoğaltıyoruz. Kadayıfı biraz daha doğruyoruz.
Ben kabın yüzeyinde yağladım. <laughs> Bayağı bir yağladım yani.
Bence o kadar da yağlamaya gerek yok masal kuş.
Var var.
Şimdi
Her yerine yetecek kadar yağımızı yaptık. Şimdi ben gene üstüne birazcık fıstık tozu ekleyeceğim. Kabın içine böyle gülün şeklinde çok güzel oluyor.
tamam.
Açabilirsem. Ha, açtım.
Böyle maliyeti üç yüz liralık alışveriş yaptık. Bu ikinci Dubai kadı, e, çikolatası yapışımız.
Evet, çikolatamız.
Bence alıp kendiniz yapmanız daha mantıklı ve daha çok oluyor.
Bence de.
Daha fazla yiyebiliyorsunuz.
Tamam, hepsini atma. Ben çok sevmiyorum fıstık Masal.
Tamam anne, ben bizim yiyeceklerimizi atayım.
Tamam.
Anne seninkine kadayıflı yapalım mı bir kapta?
Alt. Yok, ben kadayıflı sevmiyorum.
Ay kadayıf. Kadayıflı hayır, bundan demek istemedim. Kadayıflı seninki de tarihli yapalım mı?
Ben fındıklı çikolata severim Masal. Tamam.
Hayır, bu fındıklı değil.
Tahinli mi yapalım diyorsun? Bu mantıklıydı işte.
Seninkini yani. Denemek istiyordun ya. Denemek istiyordun ya.
Evet. Bir kısmını da tahinli şey yapalım çikolata benim için.
O da seninki olsun.
Evet. Masal kendi kalıplarını dolduruyor şu an.
Bir dakika.
Tamam. Çok fazla dökmeye gerek yok zaten.
<laughs> Şunlara da katayım.
Antep fıstıklarını kattıktan sonra
Ben burada bunu yapıyorum. E, çünkü Dubai çikolatasının e, önünde desenler var ya, bize o çikolata desenleri yok olduğu için bize fıstık katıyoruz ve daha güzel oluyor.
şöyle gösterelim. Fıstık kattık. Evet arkadaşlar.
Şimdi anneminki, ama anneminkine şey fıstık koymuyoruz.
Hayatım.
Anne gene <laughs> şey kavur. Ben o sırada
Tamam. Kalıbı dolduralım önce.
tamam ben de oturacağım. Ben mama.
Birlikte dolduralım.
Mama mama. Ha, bir tane kaşık var.
Başka bir tane daha kaşık getirmiştim ben.
Yok, bir tane getirdim anne.
Şimdi kalıbı tek tek çikolata dolduruyoruz.
Ama bu bayağı bir donmuş. Bakın.
Ben bıçakla da yapabileceğimi düşünüyorum. Bilerek dolaba katıp biraz dondurdum ki yapışımız kolay olsun diye. Çok fazla çikolata doldurma içini Masal.
<laughs>
Geçen günkü gibi yapmayalım. Daha az olsun çikolatası.
Çikolata akana kadar.
Kadayıfı fazla olsun bu kez. Ben de bu şekilde dolduruyorum kalıpların içini.
Birazcık şey koyacağım.
Tamam.
Keşke bunu daha düzgün bir şekilde yapabilsek. Ben şöyle kaşığın altıyla da düzlüyorum. Anne ya benimkiler olmuyor. Oluyor mu?
Olur, ben sana yardımcı olacağım bir saniye. Ver. Masal tabii yeme taraftarı olduğu için
Ama ne yapayım, çok güzel.
düzlemeyle fazla ilgilenmiyor bence. Sonra da olmuyor anne diyor. Küçük ördek gibi.
Yeterli. Yalnız ben yapabildiğim <laughs> sadece bu. Ne yapayım?
Tamam.
Annem de bayağı bir yapmış.
Şu an dokuz tanesini doldurdum ben kalıbın.
Şu üç dört tanesi kaldı. Onları da ben de oldum.
Evet. Birlikte. Üzerini kirletme kızım.
Tamam. Kiler mi? Yani bu sanki çok mu az oldu ya buraya? Evet, bu çok az oldu.
Tamam.
Biraz daha lazım.
Ben şuna koyacağım anne.
Tamam.
Evet. Şimdi böyle yapıyoruz.
Arkadaşlar Dubai çikolatamızın kalıp kısmı hazır.
Bir dakika, benimki daha hazır.
Alt kısmına şöyle önce çikolataları yerleştirdik.
Ben yerleştirdim. Bal koydum.
Şimdi, o fıstık biraz çok olmuş ama.
Ama anne bağlandı artık. Bence alma hiç.
Dur bir saniye, bir saniye çok olmuş bu, böyle olmaz ama. Keşke biraz sorsaydım.
Ben bunu da yaptım ki. Hadi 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 hadi. Anne.
Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ya bu kadar yeter işte.
Hayır, abartmayacaksın.
Tamam yeter. Bu tam bize göre. Bakın şöyle bal akıyor. Akıyor, akıyor, aktı. Güzel gözüküyor. Seni yemek istiyorum. Birazdan yiyeceğim ama. Balın hepsini kullanacağım herhalde ben.
Yok yok, çok ballı, çok ağır oluyor.
Dur. O zaman bir tane daha koyayım yeter.
O gün yaptığımızı hatırlamıyor musun? Çok ağır olmuştu.
Evet. Anne <laughs> koluma bal geldi.
<laughs> Evet, masalar yerimi balladı benim.
Bunu karıştıracağız. Şu çikolatalı kaşık mı olsun? Sonuçta içinde çikolata da var.
Tamam.
Tamam yeterli balımız. İyice şeyden anne dur kaptan akmasını bekliyor.
Şöyle gösterelim. İyice fıstıkları balladık.
Hayır anne.
Ne oldu?
Ya niye öyle karıştırdın ya?
Ne olur ki ama?
Ya anne ya.
Hayır, gösterdim ama. Ben o zaman kadayıfa bakmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, kavrulan çıtır kadayıflarımızı şöyle gösterelim. Çıtır kadayıflarımızı alıp şimdi çikolatamıza fıstık ve bala karıştıracağız.
Ben hala karıştırma işindeyim.
Tahin nerede?
Dur. Hepsine tane koyma. Ben birazını alacağım.
Yok, ben kendim.
Ben birazını alacağım.
Yok yok, hayır, tahin katmayacağım buna. Ben tahin kat...
Niye? Ee, yeniden oturalım. Kadayıfı kavurmuştuk en son. Anne oradan kadayıfı değil.
Arkadaşlar şimdi kadayıfı kavurdum, getirdim, şu şekilde göstereyim.
Getir. Buraya koyma da anne. Şöyle yapayım.
Evet, bu ahşabın üstüne katacağız.
Buraya koy. Buraya. Çünkü masa yanar.
Yeterince kızardı, şu şekilde göstereyim.
Çünkü masa yanar arkadaşlar.
Ustalar nasıl yapıyor?
Anne.
<laughs> Yapamıyormuşuz, döktük her yere.
<laughs> Ya anne niye? Anne bak bir şey deneme.
Ama masaya çizeceksin.
Anne bir şey deneme. Bak bütün kadayıf döküldü.
Hayır, sen de dökeceksin ama.
<laughs> Anne dur, dur ya.
Bence kavanozu buraya bırakmalısın. Ustalar gibi yapamıyormuşuz biz o tavayı. Daha usta olmamışız.
Tabii yapamam.
Aa, fıstıktan çok az alabilir miyim? Ya da yok, istemedim ben onu.
<laughs> Anne <laughs> sen böyle koyduğumuz halde döküyorsun ya. Sen nasıl ustasın?
Yani çok başarılı bir usta olduğum da söylenemez.
Böyle zaten.
Şimdi kalıbımızı getirelim şöyle.
Anne ben bunu nasıl karıştıracağım?
Bence biraz daha, bir tık daha büyük bir kaşık alabilirsin Masal.
Bence de.
Hadi git al gel. Masal yiye yiye bir hal oldu yalnız bunu. Hadi koş.
Hmm.
Çabuk ol. Ben bir tahinli, bir tane bana kaşık getirir misin anneciğim? Tahinli çikolata deneyeceğim. Bunu birçok yerde görüyorum. Bakalım nasıl olacak tahinli çikolata.
Al. Mor. Dur.
Tamam. Masal kendi kaşığını getirmiş gördüğünüz gibi. Hadi bakalım Masal kuş.
Mor ben aldım.
Ben birkaç tane tahinli çikolata deneyeceğim.
Ne?
Tahin sevdiğim için şöyle babana da üç tane, ben şeker istemiyorum.
Ama şekersiz olmaz. Sen babama birazcık birazcık bal koyacağım.
Zaten çikolatanın şekeri var. Yok yok hayır.
Babama.
Hayır hayır istemiyorum.
Babama.
Yavaşça dokunabilirsin.
Babama çok az, çok az, çok az. Anne babama koydum ama.
Hayır hayır.
Anne ben daha karıştırmadım ya.
Şimdi bunu iyice karıştıralım. Şimdi yardımcı olayım istersen sana.
Dur dur, hayır hayır.
Ben o zaman kendi çikolatamın üstünü kapatıyorum.
Wow. Anne bu çıtır çıtır olacak.
Çok az da fıstık mı eklesem tahinli çikolatama?
Ekle güzel olur.
Bence ekleyebilirim.
Bunun içi açma hazır ama fıstık az geldiği için daha çıtır oluyor. Onun için mutluyum. Arkadaşlar böyle bir paket alıp üç kere falan, yani bir paket şey alıp fıstık alıp toz fıstık marketlerden bulabilirsiniz. Şey üç dört kere Dubai çikolatası yapabilirsiniz bir tane almak yerine. Değil mi anne?
Evet arkadaşlar, daha maliyeti düşük oluyor kendiniz yapınca.
Ve daha mantıklı oluyor.
Aynen. Ve istediğiniz lezzeti ekliyorsunuz. Biz şeker kullanmıyoruz mesela.
Bal kullandık.
Daha sağlıklı olsun diye bal kullanıyoruz. Masalcığım yardımcı olayım.
Yo yo tamam anne tamamdır.
Ben tahinli çikolatama
Biraz alıyor. Ne?
fıstık da ekledim. Tamam.
Ben biraz da şöyle şundan koyayım. Bayağı bir güzel oldu.
Bence onu tamamen onunla doldurmalısın. Ben de yardımcı olayım sana şöyle.
Hayır.
Anne daha fazla karıştırma. Çıtır olsun diye karıştırmıyorum.
Tamam, tamam yardımcı olacağım.
Ya hayır. Olmaz.
Bunları dolduralım.
Hı, sen yardımcı olma. Ben yapacağım. Annem annem.
Masalın cadılık seviyesi. Dökülüyor ama masalcım lütfen.
Eee. İşte bak bu kadar.
Yerlere dökmeden. Yavaşça, yavaşça.
Bak bu kadar. Bak bu kadar işte. Dur şunları.
Şu kaşıkları çıkar temizce.
Ee, nereye koyayım? Şu e, çikolata kapağının içine koyayım. Dur. Şöyle.
Tamam, masal ben yapacağım diye tutturdu. O yüzden sadece düzleme kısmında yardımcı olacağım ben. Şunu da doldur masal.
Bildirim geliyor.
Tamam. Şurayı da doldur. Hayır.
Zaten donunca yiyeceğiz.
Aynen.
Bu benim of.
Yarım saat sonra donacak zaten tamamen. Yerlere dökmeden şuraya yaklaştırır mısın? Masal, masanın üzerinde çalışır mısın?
Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Masanın üstünde çalışıyorum. Bunu bayağı bir az olduğu için biraz daha koydum. Bunu kim yemesin de ben yiyeyim. Ya bunu kim yemesin de ben yiyeyim.
Tamam. Bunu kim yemesin de ben yiyeyim. Ben yemeyeyim de kimler yesin? De diyebilirsin, daha uygun olur öyle.
Son bu.
Bitti mi? O zaman bunlar da böyle kalsın küçük çikolata kalıpları olarak. Veya onlara sonra fındık ekleriz.
Çok az. Çok az var.
Fındıklı çikolata da güzel oldu.
Çok az. Bunu da şöyle koydum, yeter.
Tamam, yeterli.
Şimdi üstünü de ben kapatayım.
Tamam, masal kapatmak istiyormuş. Kapatsın arkadaşlar.
Geldim. Çikolatamızı.
Kollarını çek ama çikolata olmasın kollarını.
<laughs> Ya!
Tavşanlı bir
İlla bir yerim kirlenecekti.
Evet. Yok, kirletmeden iş yapamıyoruz biz arkadaşlar.
Maalesef.
Ben buna karar verdim. Biz biraz pasaklıyız sanırım masal. O zaman öyle bakma. Kirletmeden iş yapamıyorsun.
Şu an pantolonum <laughs> kirlenmemiş. Sanki biraz bozulmuş gibi.
Tamam. Yok yok hayır, sağlam çikolata.
Tahin, ha tahin.
Tahin. Tabii ki kaşıkta tahin olduğu için sağlam o çikolata. Şimdi
Getir.
yarım saat sonra hazır çikolatamız. Hazır, yarım saat sonra hazır olan çikolatamızı Tatmak isterseniz Masal Güzeli kanalına, Masal Güzeli yedi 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 yalnız.
Yok.
Buna kolay, evet, buna kolay bir isim bulmalıyız ama Masal.
yedi yüz yetmiş yedi. Yok, kolay yani gayet.
Bulamıyor arkadaşların ama.
Masal Güzeli kanalı yedi yüz yetmiş yedi.
yedi yüz yetmiş yedi.
Bu arada da video kapatmıyoruz. Onu dediğimize bakmayın.
Mesela Masal Güzeli, Masal Talia olabilir mi?
Hayır.
Başka ne olabilir? Masalım olabilir mi?
Aa, ya anne masal güzeli veyahut da masalın dünyası olabilir.
Masalın dünyası yapalım o zaman.
Ama masal güzel daha güzel.
Tamam. Daha güzel de.
Masal Güzeli yedi yüz yetmiş yedi arkadaşlar. Tamam mı? Yazın çıkar benim kanalımda zaten. Ama masal güzel deyince şey çıkıyor.
Ama şöyle hazırladım.
Çizgi filmler.
Evet. Yani videomuzu
Şurası kalmış.
pardon. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Yani.
Abone olmanız çok önemli. Like ve yorumlar da çok önemli.
Evet. Lütfen like da e, yani like da patlatın. Kaç like istiyorum biliyor musunuz? elli bin like. Şey istiyorum arkadaşlar. E, neydi onun adı? Plaket istiyorum. YouTube plaketi artık lütfen gönderin ya. YouTube plaketim yok. Herkesin var, benim niye yok?
Senin de olacak.
Bakın bu bu videoyu patlatın.
Hadi bunları
Like'ları patlatın. Gene çekeceğim. Üçüncüsünü de çekeceğim. Çok seviyorsunuz.
yorum yapın. Kıramadığımız için gayet başarılıyız.
<laughs> Evet.
Şimdi bunları hazırladık ve temizledik. Donma bölümüne geldi.
Ben donduruyorum.
Buzluğa götürüyoruz. Hayır, şu şekilde götüreceğim.
Tamam hadi. Kamerayı alalım. Ya mula.
Tamam, gel. Gel.
Evet, annemi görüyorsunuz. <laughs>
Şimdi
Evet arkadaşlar, bu şekilde buzluğumuz.
difrizi açalım.
Bir dakika. Daha kolay bir yöntem bulacağım. <laughs> Bakın. Arkadaşlar böyle.
Tamam, şu şekilde difrize kattık.
<laughs> Evet, anneme alayım. Bakın.
Bir saniye Masal, bir saniye.
İçini göstereyim.
Tamam.
Böyle anne tekrardan <laughs>
Arkadaşlar, şimdi e, yarım saat falan dolapta kalsa difrizde hazır.
da
Yarım saat sonra görüşelim.
evet.
Masal Güzeli kanalına abone olmayı, atmayı unutmayınız.
Devam et. Abone olup like atmayı unutmayınız. Devamı kanalda. Bay bay. Hepinize Masal Güzeli kanalından merhabalar arkadaşlar. Şimdi çikolatalarımız dondu.
Ay.
Bir dakika.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, Masal Güzeli kanalından yeniden.
Çikolatamız dondu.
Bakın tepsimiz.
Evet anneciğim.
Bu koyacağımız tabak pembe özellikle. Dondu bunlar, şimdi çekiyoruz gene.
Yenildi bile gördüğünüz üzere.
Evet, birkaç tane yedik.
Şimdi silikon kalıptaydı bunlar.
Hayır dur, ben çıkaracağım. Bakın. Bakın şimdi. Bir, iki, üç. Çık. Çıkmadı. Elim şuna mı değil? Bu zaten çıkmış. Çıkmadı mı? Çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
bayağı bir donmuş. Bakın. Çıktı.
Evet, bu ikincisi, üçüncüsü. Şöyle. Bunları biz yiyeceğimiz için eldiven kullanmıyoruz.
Babam gibi. Ama başkası yetseydi eldiven kullanırdık.
Eldiven kullanmak zorundaydık tabii ki. Şöyle.
Zaten kaptan çıkması çok kolay ama ben dur anne şu üçünü de çıkarayım. Bunu ben yiyeceğim.
<laughs> Masal, gerçek misin sen? Ne yapıyorsun?
Aa, o da almıştı, onu yedim.
Yoksa asla yemez. Tamam, üzerine değireceksin ama. Sakin ol. Bol kadayıflı Dubai çikolatası.
Ne? Böyle çıkarayım.
Şimdi tahinlileri de çıkaralım. Dur dur, üzerine dökülecek Masal.
Daha donmamış.
Şimdi tahinlileri çıkarıyoruz. Bakalım. Çıktı.
Onlar donmamış ya.
Tabii abim iki saat elinde salladığı için donan tarafı da geri şey olmuş, yumuşamış. Neyse şöyle çıkaramıyoruz onu. Son bir tane kaldı.
Bakın. Yani hadi kapanışı yapacağız. Çünkü eriyorlar.
Evet arkadaşlar, eriyorlar. Çünkü bunu kahvaltılık yumurtayla yap, ay, şeyle yaptık.
Daha fazla böyle videoların daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız Masal Güzeli kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.